Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Toplam buraya seksen dolar, vergisiyle beraber doksan üç dolar ödedik. Şimdi bunları teker teker dışarıya çıkaracağım. Yanımızda ışığımız da var. Şurada sizinle beraber bakacağız. Ne var ne yok hepsini göreceğiz. Bu gördüğünüz gibi çöp. Toplamışlar resmen çöpü. Buraya koymuşlar. Muhtemelen boş bir kutu. Bunu da çöpe ekledik. Pandora yazıyor. Bu da muhtemelen boş. Yani şu çöpü görünce açıkçası buna hiç şaşırmadım. Bunlar da gördüğünüz gibi çöp. Boş bir kutu. Boş kutular. Tabi böyle görünce aklınıza geliyordur. Ya burayı birisi mi yapıyor falan, ayarlıyor gibisinden düşünüyor olursunuz kesinlikle. Ben de düşünmüyor değilim tabi. Yastıklar sıfır gibi duruyor. Fena değil. iki üç dolar eder. Kıyafetler eski. Bu yatak şişirmek için. Şöyle bakalım altlarına. Bu da ütü. iki üç dolar eder. Kıyafetlerin hepsi bayağı bir eski.
Yani arabanın navigasyon gibi bir ürün. Buna bakacağız. Gördüğünüz gibi başka da bir şey yok. Burada da değerli bir şey yok. Bu da bana göre çöp. Bir tane tabure. Çok değerli değil. Bu da direkt çöp. Burası da çöp. Bunlar da çöp. Bu kıyafetler de çöp. Sadece askılar. Gördüğünüz gibi tablet varmış. Tableti yok. Nerede acaba? Veya kim aldı? Buradakiler mi aldı? Deponun sahibi mi yanına aldı? Bilmiyoruz. Bir şey de diyemiyoruz.
Yorum da yapamıyoruz yani, sadece söylüyoruz. Sizinle şu an sadece paylaşıyorum fakat kesin bir şey yok. Sentler. Burada bir şey yok arkadaşlar. Kablo var. iki dolar. Şu alette beş dolar. Şöyle söyleyeyim, on dolarlık bir on beş dolar şurada var. Depoyu bırakan gene acımasız değil ya. Az çok bozuk para bırakmış yani açıkçası. O kadar da in... Ya bu depo bana göre ayarlanmış olabilir. Çünkü bayan kıyafetleri var. Eyvallah. Tamir aletleriyle işi olmayan bir kesin kişi. Çünkü erkek yok evde. Erkek hiçbir ürün yok burada. Bir daha demek ki buradan depo almayacağız. Gözüken o. Son kutumuz. Çakma bir çanta. Ama çantanın hiçbir şeyi kalmamış.
Durumu çok kötü yani çantanın. Şurada bir şey var ama. Hand sanitizer. Temiz bir hanımefendi. Bunlar da çöp. Bunlar tekerlekli sandalyenin herhalde ayakları. Bir tane Paris Hilton parfüm. Sıfır kutusunda. Herhalde beş, üç beş dolar eder. Biraz daha bir şeyler çıksın da paramızı çıkartalım. yirmi beş kuruş da var. Arkadaşım birazdan burada olacak. Bu ürünleri ona en azından ödediğim paraya karşılığında vermeye çalışacağım. Belki biraz daha az fiyata vereceğim ki alsın. Çünkü başka depolar daha aldım. Onları da gidip boşaltmak istiyorum. En azından yerim çıkar. Siz şu an bu depodan ne kadar yaptığımızı görüyorsunuz. Ya dört kutu herhalde çöp kesin var burada. Çünkü kıyafetler çok eski. Bir tane elektronik alet çıktı. Onu da muhtemelen unuttular burada. Yani başka da hiçbir şey çıkmaz mı? Çıkmadı. En son resmin altına üç arkadaşınızı etiketleyin. Ne kadar çok etiketlerseniz o kadar çok kazanma şansınız olacak. Bakalım nasıl geçecek çekiliş göreceğiz. E, Mart gibi geleceğim. Mart'ta geldiğim gibi kendim e, Türkiye'den kargo yapacağım. Bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Gördüğünüz gibi su tankı var burada.
İçerisinde ne var? Göreceğiz. Buraya doksan dolar ödedik. Hatta hemen şöyle başlayalım. Şarj aleti var burada gördüğünüz gibi. Burası boş. Burada değerli bir şey yok. Bir tane kasa var. Tıraş makinesi seti. Speaker. Bunlar albüm. Gördüğünüz gibi albümler. Bunlar ofise gidecek. Burada önemli bir şey yok.
Bunlar boş çanta. Lamba. Bu da. Bu boştu. Klima. Bir kırk dolar eder. Arkadaşlar hepsi hand sanitizer. Hazır bir şekilde hand sanitizer. Burada paketleyip satıyorlarmış. Bu da boşaltmak için makinesi. Hepsi hand sanitizer. Kutuları da burada. Çok güzel rahat bir koltuk. Sandalye gibi. Bu bebek bezini atmak için çöp kutusu. Bunlar resim. Para sayma makinesi. Fosil bir tane saat kayışı.
Bakıyorum gümüş olabilir mi diye de gümüş yazmıyor. Silverton diyor zaten. bir dolar bulduk. Kalem piller. Bu bir dolar daha. Şurada muhtemelen üç dolar var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi bu kadar. Şunun keşke teki de olsaydı. Tutardım kendime. Gayet güzelmiş. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Kasamız var. Bana göre içi boş gibi geldi. Ama yine de bakacağız. Bunlar hepsi kargo yapmak için paketler. Çok rahat bir şekilde on dolar eder. Bir paket. iki paket yirmi dolar. Şurada ıvır zıvırlar var. Personel ürünleri var. Bunlar personel resimler. Bir tane su tankı boşaltmak için makinamız var. Bu da onun şarj aleti. Takribi caizse bir yirmi dolar eder o da. Şu çantalar var. Hepsi on dolar eder. Benim fiyatlarım bu arada arkadaşlar, onu da açıklık getireyim. Bugün satabileceğim rakamlar. Ben bu ürünleri veyahut da şu makineyi daha uzun süre tutabilirim. Benim bu makineyi daha uzun süre tutmam demek, bunun gibi diğer ürünleri tutmam demek yer kiralamam lazım bir tane daha. Bu sefer yeriniz kalmıyor. Ondan sonra bir depo daha tutmak zorunda kalıyorsunuz. Bunun için ekstra daha çok para ödüyorsunuz. O yüzden ürünleri bir an önce ivedi bir şekilde satmak gerekiyor. En önemli şey bu. Ben bu depoyu burada tutsam, alsam dört yüz dolar ödemem gerekiyor benim bu depoya. Ama benim bunu yarına kadar boşaltırsam ödememe gerek kalmayacak. O yüzden seksen dolara satacağımı kırk dolara satıyorum herhangi bir ürünleri. Ya benim verdiğim fiyatların hepsi bugün satılacak fiyatlar. Onun da bilgisini vereyim. Yoksa tutmak istesek istediğimiz kadar tutarız. Ama o bize bakar, biz ona bakarız. Bir de üstüne para öderiz onun için. O yüzden bir an önce ivedi bir şekilde satmak gerekiyor her şeyi. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada çekilişimiz olacak. üç tane tablet hediye edeceğiz. Instagram sayfamızı takipte kalın. Her üç arkadaşınızı etiketlediğinizde son resmimize o kadar çok şansınız oluyor. Bilginiz olsun şimdiden. Çekilişi de canlı olarak Instagram'dan kendim yapacağım. Tabletleri de e, Mart'ın Mart'ın sonu gibi nasipse geleceğim. O zaman kendim gelip arkadaşlara direkt kargo yapacağım.
Hepsi bu kadar. Takipte kalın. Beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlere her zaman açığız. Bildiğiniz gibi. Cevaplamaya da çalışıyorum bütün yorumlarınızı. Bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin size de, görüşmek üzere.
Let me see. Tomorrow I'm not available.
Şimdi malları alacak olan arkadaşım geldi.
Let me let me see if I if I available Friday.
Ona bu depoyu sattım. Kendime de bayağı bir ıvır zıvır yine ayırdım.
Okay, I'm gonna call you.
Şu ürünleri kendime ayırdım. Ee, bunların hepsi alkolmüş arkadaşlar.
I let you know, okay?
Hand sanitizer değil.
Because my my mother-in-law needs to.
Şu tank boş. Şu tank dolu. Kendime de altı tane ayırdım.
Yeah.
Bottle'lardan. Onlar da bunları Haiti'ye gönderecekler.
Okay, I'm gonna let you know.
Bu da hortum borusu.
Okay, no.
Bununla beraber dışarıya taşıyıp dolduracaklar şunlara. O şekilde gönderecekler ürünlerin hepsini. Aynı günü aynı anda gördüğünüz gibi satışı yaptık. Biz buraya doksan üç dolar ödedik. Ee, şu anda yüz seksene sattım. Ekstra da bayağı bir kendime bir şey ayırdım. Güzel bir şeyler. Biz şu anda buradan paramızı double yaptık. Geri kalanını artık onlara bırakıyoruz. Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabayı doldurduk. Bu şekilde birkaç kere gelip gidecekler. Malları almak için, depoyu boşaltmak için. Ama biz satışımızı yaptık. Paramızı aldık. Canlı canlı size direkt gösteriyorum. Soru işaretleri aklınızda kalabilir. Neden kendisi almıyor depoyu diyebilirsiniz. İnsanlar riske girmek istemiyor. Risk almak istemiyorlar. O yüzden direkt beğendikleri, istedikleri ürünleri alıp gidiyorlar. Başka sorularınız olursa videonun altına paylaşabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum zaten. Şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.